Merhaba, günaydın canlarım, günaydın duduşlarım, hepinizi oh kokulu kokulu öpüyorum. Kız videonun başlığında şaşırmayın. Hop Antalya, hop Bucak. Evet, nasılsınız diyelim önce, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şimdi bu videoyu şu an evdeyim. Bazı arkadaşlar hani bir orada bir burada ya kız, şimdi onu bir anlatayım da hem bazılarına da cevap vereyim. Kahvelerinizi alın hemen karşımıza, siz de karşıma geçin, tatlı tatlı sohbetler edelim, muhabbetler edelim. Gününüz aydın olsun bu arada. Şimdi hangisinden başlayalım? Antalya ile Bucak arası bir saat zaten. Bazı arkadaşlar biliyordur bunu. Şimdi benim canım sıkıldım zaten. Bazı arkadaşlar demiş bir oradasın bir buradasın diye. Fatih zaten mecburiyet karşısında Antalya'ya geliyor zaten. Sabah ondan kalkıyorum, geliyorum, kafa esti mi ben eserikli biraz biliyorsunuz. Bir gün kalıyorum, ondan sonra hadi Fatih diyorum, telefon açıyorum, eve giderken iş çıkışı beni de götür diyorum. Geliyorum burada, çoluğumu çocuğumu seviyorum, bir videomu çekiyorum, ondan sonra gidiyorum. Zaten bir saatlik yol. Hop orada hop burada. Yani videonun başlığı da zaten <laughs> dikkatinizi çekmiştir. Hop Antalya hop Bucak, gidip geliyorum. Vallahi her yerden bitiyorum ben. Ne yapacak benim de bu millet bilmem. Bastığım yerde ben bitiyorum. Bu arada bazı arkadaşlarımız yorumlarda ne kadar belirttiysem de bazı hatalar bizde oldu. Gerçekten bu zencefille zercetalı hala söyleyemiyorum. Hoş gelmiş oğlum. O beni yalnız şey yaptı. <laughs> Tanıyamadı gözlüklü. Unuttu herhalde.
Yok, sabah sabah şey var.
He.
Yakmışlar uzun kollu ya. Bir de sıcakta oturtmuşlar.
Aman kim yapmış oğluma?
Şey,
Getir hadi bir görsünler de sohbetimizi sonra yapalım.
duş alır.
Bakın bakın. Aa, balık Ayhan bu. <laughs> Bu da balık Ayhan, bu da balık Ayhan. Ah, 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 ah. Anneanneyin kuzusu. Anneanne bak bir de kameraya mı bakıyorsun sen? Şşş. Sen pek tatlı olmuşsun. Burnunu kim çizdi? Sen çizdin değil mi? Sen çizdin. Ama gene kilo almış benim paşam be. Gene kilo mu aldın anneannesinin yavrusu? Özledim kuzumu. Özledim.
Oh gıgışını gıgışını senin. Bak Hakan'ım bana bak, bana bana. Kameraya hadi oraya ablalara bak. Benim oğlum 6 ay sonra böyle yapacak size. Oh. Öpücük gönderecek çocuğum 6 ay sonra. Bay bay yapacak değil mi paşalarım? Oh paşası tatlı mı tatlı. Oh şimdi ağlatacağım. Of alışım sıkıştırılma iyi. Oh hadi hoplayalım azıcık hadi. Hop dinininam dinininam hop dinininam. Oh! Maşallah kilo almış Belgin. Bak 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 oraya hadi. Ablalara bakacak oğlum. Ablalara bakacak oğlum. Kız en konu bakıyor.
Bakıyor kameraya bakıyor.
<laughs> Şşş. Al anne.
Gel bakayım sen. Gel aşkım.
Oh şimdi geliyorum annemden biraz da.
Bir şey yapalım gel. Bir şey.
Maşallah çok kilo almış gene. Götürmedin değil mi doktora falan?
Daha götürmem daha var.
Hoppa çıkardı.
15 gün daha var. Yavaş. Buradan bak kendine.
Almış almış gene.
Bak. Şunu götür.
Kapıyı çek anne. Evet sabah çok erken ben Fatih'le döndüm tekrar. Belli olmaz kafa eser akşam çeker giderim gene. Nerede oldum belli değil yani. Onun için içeriden emniyet kilitleri kilitli. Zile basmak zorunda kalınca derin sular da burada. Feyza alan derin su açtı kapıyı. Neden sonra bıgırdanıyordu Hakan. Annesinin yanında o da erken kalkıyor. Hadi dedim ona şey yapmayayım, ellemeyeyim. Başta bir bıgırdayınca baktım yavrum bir haftada herhalde iyi yaptı. Gerçi hep iyi ekşiyor o da. Bir uykusu açılsın onun da. Evet nerede kalmıştık? Zerdeçal'la Belgin içeriye girince lafımız da yarım kaldı. Zencefili karıştırıyoruz biz. Hata bizde oldu, çok özür diliyorum. Ben karıştırıyorum, o da karıştırıyor. Bak şimdi işi. Yorumlarda ne kadar yazsam da sürekli izleyen arkadaşlar tekrar tekrar soruyor. Onu zaten yapacağım ben. Şimdi benim ne zaman gideceğim belli değil. Bakarsınız 2 gün sonra şeye giderim. Yarından sonra bu videodan sonra akşama gel oğlum beni al derim. Ben gene giderim. Belli olmaz yani. Hani diyorsunuz ya bir orada bir burada. Bir saatlik yol yani. Kafa esiyor, sabah kalkıyorum. Hadi Fatih diyorum. Bir gün kalıyorum. Kafa esiyor. Belki hiç kalmıyorum. Akşama dönüşte beni de al diyor. Neyse o zencefil arkadaşlar. Onu tekrar zaten biz yapacağız. Ebru'cuğumla.
Orada buradan götürmeyeceğim yani. Gidişimde şey yoktu. Aktar'a gideceğim, alacağım. Aktar'dan farklı bazı şeyler de alacağım ben. Kantaron alacağım. Hem çayını alacağım, hem yağını yapacağım. Onun çayını da yapacağım. Onları da alacağım. O zencefil hayatım. Ben karıştırıyorum. Belgin de onu karıştırdı. Hakikaten ikisini karıştırıyorum. Hangisinin hangisi olduğunu. Sizin sayenizde o kadar çok hata bizde oldu. Doğru söylediniz ki o zerdeçal değil zencefile benziyor diyerekten diye. Bundan sonra kesinlikle karıştırmam. Kesinlikle ayırırım. Ondan sonra sarımsağın kokusu söyleyen arkadaşlar var. Sarımsak olmasa olmaz mı diye. Demek ki olmuyor hayatım. Mecburiyet karşısında sarımsak da var içinde. Kokusu ağır kokmuyor mu diyenler var. Vallahi tabii ki çok hafif bir kokusu var ama çiğ yediğiniz sarımsak kadar değil tabii ki. Kaynadığı için hafif bir koku oluyor yani. Ondan sonra bazı arkadaşlarımız hep tek tek cevap verdim ama tekrar cevap verme gereğini hissettim kendimde. Böyle daha iyi olur diye. Emziren anneler hani içebilir mi diyerekten diye. Şimdi hayatım bizim Belgin emziriyor. Biz bir sıkıntı sakınca görmedik. Ama artık bilemiyorum kişinin bünyesinden bünyesine fark ediyor mu fark etmiyor mu ona bir şey diyemeyeceğim. Belgin kaç kilo verdi diyen arkadaşlar var. Herhalde 2 ayda 15 kilo falan verdi Belgin. Gördüğünüz gibi incecik oldu Belgin. Ama sürekli kesinlikle bırakmadı. Bugün de sabah aç karnına Belgin'in şeyine göre hani öğrendiğine göre bir çay bardağı içiliyormuş. Ama bizim Belgin 2 çay bardağı. Onu da zaten kendisi belirtti. Midesi <clears throat> sağlam olanlar midesine göre yani tansiyonu olan vardır, şekeri olan vardır. Onu artık ayarlayacak. Bizim Belgin günde 2 kere sabah akşam aç karnına, tok karnına diye soran arkadaşlar var. Aç karnına hayatım. Günde 2 kere. Tabii ki sadece o değil. Arkadaşım bir tanesi de demiş, <laughs> ona ben de güldüm. Keşke öyle olsa da <laughs> ben de hep yiyip yiyip ondan içsem de versem. Tabii ki yemesine biraz da olsa dikkat etti yani Belgin. Bir de Belgin'i görüyorsunuz aşırı derecede hareketli yani. Durduğu yerde durmuyor o da. Onun da çok farkı var. Ya siz de evinizde tabii ki hepimiz hareketliyiz ama bazı bildiğiniz karın bölgesi hareketlerini inceltmek için hem detoksu kullanırken onları da yapabilirsiniz.
Evet, bu arada başka o konu hakkında soran bazı arkadaşlar, evet emzili sarımsak kokuyor. Onu dedik, neyse aklıma geldikçe söylerim, geldikçe de ayrı ayrı olmuyor yani. Evet, ne alacaktım inşallah unutmam. Aktara gideceğim, kantoran alacağım, zencefil alacağım. Kantoranın hem çayını hem yağda kullanımını alacağım, yapacağım. Onları alacağım. Ay bu arada kızım nasılsınız? İyisiniz, iyisinizdir inşallah. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlara hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum sizlere. Sizleri buradan hepinizi kokulu kokulu öpüyorum hayatım. Oh, kahvemi de içeyim de gideyim çocuğumu da iyice bir mıncıklayayım. Çocukları da gerçi Hakan'ımız hep erken kalkıyor bizim. O sıkıntı değil de Feyza, Meyza, Ecrin hepsiciyi kalktı. Ay ne güldüm, bazı arkadaşlar öyle diyor. Kız sen bir oradasın bir buradasın. İşte dediğim gibi hem onu anlatayım dedim. Yaz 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 bitmiyor. Hiç de ben böyle yazmak şeyime gelmiyor benim. Aceleciyim. Kız okulda var ya bak eskiye eskiye gidiyor gene. Benim bir yazım vardı. Arapça gibi. İmkan, kız yazdığım yazıyı ben okuyamazdım. Neden? Aceleciliğimden. Ve karalar geçerdim. Öğretmen derdi oku bakayım. Öğretmen okuyamıyordu ki yazımı. Bakıyordum bakıyordum böyle ben de okuyamazdım. Ne yazdığımı. Bu yaştayım hala öyleyim. O yazıyı yazarken bana sıkıntı geliyor böyle. Hemen böyle gidiversin. Yazmakla da şey yapamadığım için işte böyle konuşarak konuşmayı bile çok beceriyorum desene hızlı hızlı konuşuyorum diye. Benim konuşarak hiç olmadı kendimi anlatayım bazı şeyleri. Yaz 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 olmuyor. İşte dediğim gibi o biz çayda ama Ebru'nun oraya gidince buradan taşımayacağım. Aktarı ondan gideceğim. Alayım onlardan. Orada kaynatacağım. Şimdi diyeceksiniz ki ne zaman gideceksin diyerekten diye sormayın. Benim sağım solum belli olmuyor. Ahan da geldim. Ahan da akşama giderim belki. Hiç belli olmaz. Ya da bugün daha kalırım. Ertesi gün giderim. O belli olmuyor. Orada da aynı şekil. Estime hemen kalkıyorum, geliyorum. Dedim ya bastığım yerde bitiyorum. Ama nasıl uğraşacaksınız ben ne bilmem. Oh. Bir bakayım çocuğuma da bir geleyim gene ben tekrar. Bık diye sesini duydum. Oh evet, bir iki onu hem bırkaladım hem kahvemi bitirdim, kapattım. Çocuğumu sevdim. Baktım bızıklıyor. Yumurtasını yiyecek ya sabah sabah ablaları ondan. Evet arkadaşlar hem işte bu sorularınıza cevap vermek için hemen gelir gelmez daha sabah sabah dedim bu videoyu çekeyim, hazırlayayım.
Tülay'cığım demiş ya oradan, bakayım hatırlamıyorsam, evet. 22 Ağustos'ta başladım Tülay Ayan, evde demiş salgından dolayı kilo alanlardanım. Kız sade sen mi Tüliş? Ben de ben de. Aynı şekil ben de. Evet.
Haşlanmış yumurta yiyecek misin?
Yok yem, bir tane haşla da belki yerim. Kapat kapıyı. Kız sade sen değil ben de kahvaltı hazırlıyor kızlar. Bana da yiyeceğiniz mi dedi. Hadi bir tane ekmeği kestik bir tane. Evde oturanlardan sen de değilsin. Ben deyim. Bazıları demiş ki ufak tefeksin diye kıyamam sana. Koy cebine git diye. <laughs> Ay canım benim, öpüyorum sizi. İnşallah bir ay sonra diyor kaç kilo verdim diyor Tülay'cığım. O zaman diyor yazacağım burada diyor. Sabah akşam 2 çay bardağı içiyormuş. Hayatım Tülay Ayancığım, dikkat et kendine. 2 çay bardağı dokunacak mı dokunmayacak mı bizim Belgin'de bir etki yapmadı. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Zencefili çok alacağım. Köyde yapacağım sabah, öğle, akşam dayan. Bazı arkadaşlar da demiş dikkat edin, içinde limon var, tansiyonu olanlar dikkat etsin demiş. Tabii canım hayatım, herhalde onu orantısını ayarlayacaksınız kendiniz. Feyzeciğim, Feyza saçını toplayınca güzel yüzü ortaya çıkıyor. Çıkıyor da o da çepiş gibi, hani o kara çepişler oluyor ya, böyle salıyor. Gençlik, doğru söylüyorsunuz. Ay bir de gelmişken saçımı mı kestirsem? Giderken <clears throat> kaç kere geldim gittim bir türlü gidemedim. Saçlarımın önleri uzadı, şu arkalarını böyle Amerika 3, vallahi kafam esiyor da var ya 3 numaraya vurdur gitsin diyor. Herkese senin gibi annenle lazım diyorlar. Teşekkür ederim. Öpüyorum sizleri. Bu arada canlı yayınlarda bir tane arkadaşımızın adı aklıma gelmedi. Şu an Gamze miydi acaba? Tam net hatırlayamıyorum canlarım. <coughs> Sohbeti kapatıp oradan şey yaptım ben, cevap da verdim ama tekrar buradan da vereyim. Kapatıp dedi, siz sohbeti kapatın dedi, sohbet edelim. Hayatım mantıklı düşünüyorsun hani sürekli, hani hep selam falan. Şimdi ben demeyince olmuyor. Nasıl sohbet edeceğiz? Sohbeti kapatınca nasıl sohbet edeceğiz? Bir konu üzerine nasıl yoğunlaşacağız? Ben sizi okuyamayacak olduktan sonra nasıl olacak? Otur o zaman bu şekilde sohbet et. Daha mantıklı sizler bana yazamayacak olduktan sonra. Aslında katılıyorum sana, doğru söylüyorsun bazı şeyleri ama O da sanki biraz bana biraz bir garip, bir tuhaf geldi gibi oldu. Neyse, sağlık olsun. Bildirimlerden arkadaşlar bazıları kaçırdım diyenler var. Hayatım o da bizden kaynaklanmıyor işte, YouTube'dan. İnanır mısın, benim bundan 2 sene önceki eski takipçilerim de bunu çok dile getiriyordu. Bazısına anında gidiyordu kız, bazısına çift gidiyordu. Bazısına yayın bitiyor, yarım saat sonra gidiyordu bildirim. Arkadaşlardan birkaç tanesi de yazmış canlı yayına nasıl katılabilirim diye. Canımın içi benim hayatım, canlı yayına nasıl bildirim geldi mi tık bas canlı diye yazıyor hayatım zaten. Normal videoda da tabii ki geliyor bildirim, bazen geliyor bazen gelmiyor. Kız canlı diye yazıyor zaten, bildirim gelince canlı diye yazıyor. Tıklayacaksın, geleceksin, katılacaksın hayatım. Şimdi o şeyde canlılarda arkadaş o şekilde dile getirmiş. Ama vallahi bilmiyorum, sizlerden de hani <clears throat> bilgi almak istiyorum. Beni bilgilendirirseniz iyi olur. Sohbeti kapatıp da kız ben kendi kendime kiminle konuşacağım? En azından orada gene sizin yazdıklarınızı okuyorum. O şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Tabii ne kadar verebilirsem, çünkü bazınız, çoğunuz da patır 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 seri bir şekilde kayıyor geçiyor. Bazılarınızı okuyamıyorum. Bu arada affınıza sığınıyorum. Hatta beni görmedin, beni görmedin diyen arkadaşlarımız oluyor. Kız <clears throat> birden yazıyorsunuz siz üst üste gelince birden vıt diye gidiyor, çekiyor gidiyor. Sürat hızı, ışık hızıyla hem de şey yapıyor yani, gidiyor. Onun için okuyamıyorum. İşte kafama çok takıldı o arkadaşın dediği. Hani sohbeti kapatıp da nasıl olacak kız? Şu an şimdi şöyle hayal edin, düşünün. Şu an canlı yayındayız. Ben konuşuyorum ama sizin yazılarınız gelmiyor. Ne konuşacağım ben? Hangi konu üzerine yoğunlaşacağım? <coughs> Hani sohbeti zaten kapatmayı bilmiyorum. Telefondan canlı yayına bağlandım. Sohbeti kapatacağım. Sohbeti kapatacak olduktan sonra bilmiyorum ki bana pek mantıklı gibi şey yapmadı, gelmedi. Siz nasıl diyorsunuz, ne diyorsunuz bilmiyorum da. İnşallah yarın bir canlı yayın patlatırız hep beraber. Tabii bu akşam köye dönmezsem. <laughs> Ama dönmeyeyim. İki gün falan kalayım da çocuklarımı da özledim azıcık. Ondan sonra giderim gene. Dur bakalım. Ama kesin peşin hükümlü olmayayım öyle.
Bu arada evet ne yapayım? Kızlar kahvaltıyı hazırladı. Feyzacığım da az önce geldi, sordu zaten anneanne yumurta yer misin diye. Ekmeği kesiyorum hayatım. İnşallah orada kestim zaten dedim ya. Yesem de az yiyeceğim. Öyle ekmeksiz yiyeceğim. Artık böyle bastıracağım içimdeki o kıpırdayan duyguyu böyle bastırmaya çalışacağım. Ekmeği yemedim kesmeden olmayacak. Yani benim yok fazla kilom doğru da farklı başka bölgelerimde var. <laughs> Aman burada bas kahkahayı kim duyacak? Orada köyde olmuyor kız. Karşın balkondasın. Karşında komşu, ötede komşu, öte. Hadi esmalar yok de. Burada bassan da duymuyor. Bakma sen burada da fazla attığım zaman aşağıya gidiyor. Üstümüz teras. Önemli değil. Ama aşağıdan tabii ki duyuluyor. Kadın git de kahvaltını yap deseniz ya bana. Hadi. Evet bu arada sormak istediğiniz bazı şeyleri videomun altına sorabilirsiniz. İnşallah unuttum. Bir şey yoktur. Çünkü aklımda takılanlar yorumlarda yazamadım. Dediğim gibi işte kokusuydu, emzirmeydi, kaç kilosuydu. Aç kız tok karnına içilir mi? Aç karnına tabii be. Onlar aklıma gelenler başka o konuda ama ben yapacağım dediğim gibi. Şimdi koştur koştur yumurtamı yiyeyim, yumurtamı yiyeyim. Bir aktara gideyim geleyim. Alacaklarım var daha farklı şeyler bahsettiğim gibi. Yapacağız onu Ebru'da tekrar. Bir hata ya, yani hata değil de insanın dili sürçüyor bazen. Ha benim sürçtü, kızım da sürçtü. Neyse hadi kahvaltımı yapacağım. Bilmiyorum ne kadar aydınlatabildim sizlere. Dediğim gibi zercetal onu bile diyemiyorum. Değil, zencefil. Onda hata bizde oldu. Affınıza sığınıyorum. Kız zaten hata bizde oldu. İnanın ki siz uyardınız bizi. O zercetal değil zencefil diye, helal olsun kız size. Ne kadar dikkatlisiniz. İnanın bana. O benim hoşuma gidiyor bu. Gerçekten bu kadar dikkatli olmanız. Bak ne güzel hemen toparlayıp düzeltiyorsunuz. Evet canlarım, ben şimdi kahvaltıya gideyim. Ufaklığı burada gözünüzün önünde sıkıştırdım, öptüm de öteki diğer dördü Feyza'm, İsmail'im, Derin'im, Ecrin'im, onları da kahvaltıdan sonra kucaklaşıp sarılalım, böyle bir öpüşelim. Ondan sonra bakalım bugün içinde aktara gideceğim zaten. Ne yapacağım başka? Koştur koştur aktarda işim var. Evet, inşallah tatminkar olmuşsunuzdur yani.
Hatamı telafi ettim diye ümit ediyorum bazı şeyleri. Kız videoda da zaten aç karnına olacağım bir zerdeçalla ötekisi karıştırdıydı. Orada yazıyordu. Şey aman söylediği de aç karnına diye Belgin. Evet, inşallah başka bir videoda, başka bir yahut da canlı bir yayında tekrar görüşmek dileğiyle sizlerin hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.